Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizinle beraber kalanşolarımda rastladığım bir rahatsızlığa, bir hastalığa değinmek istedim. Ee, arkadaşlar bu iki kalanşomu da ben aynı anda daha önce de videolarını çekmiştim. Migros'tan almıştım. Anneler Günü'nde yaklaşık olarak Mayıs'ın başlarına denk geliyor idim. Ee, Mayıs'tan beri yaklaşık olarak şu anda da Temmuz'un ortalarındayız. Ee, üzerinde çiçekler vardı. İkisi aynı anda alınmasına rağmen şurada gördüğünüz kalanşomda bir yaprak sararması oldu. Yapraklarını sararan yapraklarını ben altta yaprakları sararmıştı, kestim. Fakat şu yapraklarında tekrar bir yaprak yumuşaması ve sararması meydana geldi. Hatta onları kestiğimde dedim ki keşke videosunu çekip o şekilde hani temizlemiş olsaydım dedim ama tekrar sarardı. Demek ki dedim buna ikinci bir bakım yapmam gerekiyor. Bu bakımı da sizinle birlikte yapmak istedim. Öncelikle şu e, kalanşomu göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, oldukça sağlıklı. Yaprakları da oldukça güzel. Aynı anda alınmasına rağmen, aynı anda sulamamıza rağmen nedense bu kalanşomuz e, yaprak çiçeklerini daha erken soldu. Daha erken çiçeklerini döktü. Yapraklarında sararmalar oldu. Ee, tabii ki yaz e, sıcaklarıyla birlikte yumuşama oldu mu acaba, ondan mı kaynaklandı diyeceğim ama şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar bunun yaprakları oldukça sağlıklı. Aynı ortamda duruyorlar, birbirine yakın ortamlarda duruyorlar ama şunda bir e, sararma ve yumuşama oldu. Yapraklarını kestim. Sonra aklıma acaba dedim kökte mi bir problem var? Çünkü ben bunların köklerini değiştirmemiştim. Şöyle arkadaşlar kaldırıyoruz. Bakın drenaj aslında çok fazla drenaj delikleri var. Oldukça delikleri var daha doğrusu. Ancak şöyle çevirdiğimizde bakın dip kısmında bir çamurlaşma meydana gelmiş arkadaşlar. Neden? Çünkü toprak bütün döktüğümüz suyu hiçbir şekilde fazla suyu dışarıya vermemiş. Tamamen kendi bünyesinde emmiş arkadaşlar. Ve burada gördüğünüz gibi renk değiştirmiş, hatta çamurlaşmayla birlikte. Onun için ne yapıyoruz arkadaşlar? İlk başta şu sararan yapraklarını ben kesiyorum. Daha sonra toprak değişimi yapacağız. Birazcık da kök temizlemesini yapacağım. Şöyle. Evet. Şunları alalım. Çünkü bunlar artık çiçeğimize faydası değil, zararı dokunacak yapraklar. Hem küçük yaprakların gelişimini engelliyor. Gördüğünüz gibi de zaten sarardılar. Hiçbir şekilde çiçeğimize de faydası olmayacak. Bakın şurada yumuşamış ve sararmış. Bunları da yine atmayacağım. Her ihtimale karşı şu kısımlarını toprağa koyup çimlendirme yapmayı düşünüyorum.
Ama olur olmaz o konuda bir bilgim yok şu aşamada. Çünkü sarardığı için. Evet, şunu da şöyle yapalım. Göremedim. Evet, şöyle sararan yapraklarını temizledik. Gördüğünüz gibi şu dallarını da artık çiçeklerden geçtiği için onları da temizlemek istiyorum. Evet, şöyle şey de söylemek istiyorum arkadaşlar. Benim bu makasımı sadece çiçeklerim için kullanıyorum. Temiz bir makas. Bu işlemleri yaparken özellikle kullandığımız makasın steril olmasına, temiz olmasına dikkat ediyoruz ki tekrar hastalık bulaştırmayalım. Şu kuruyan kısımlarını da aldık. Evet, şöyle bakın biraz biraz topraklarını boşaltması için şöyle yumuşatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şöyle birazcık aç, açıyorum artık çünkü bakın iç kısmı da tamamen yaklaşık olarak bir yedi gündür su vermediğim halde orta kısımları neredeyse çamur halinde, dip kısımlar daha fazla. Toprak yapısından dolayı çiçeğimizi kaybetmek üzereymişiz arkadaşlar. İnşallah kurtarırız diye düşünüyorum. Ben çiçekleri genelde aldığımda daha önceki videolarımda da söylemiştim arkadaşlar. Üzerinde çiçek varsa çok yerinden oynatmamaya, öncelikle bulunduğu ortama alışmasını e, bekliyorum. Alışmasını sağlamaya çalışıyorum. Daha sonra işte saksı değişimini vesairesini yapıyorum. Çiçekleri varsa, çiçekleri yok ise o anda bakıyorum. Eğer toprağı gerçekten kötü bir toprak ise toprağını değiştiriyorum. Saksısını değiştirip işte birkaç gün sonra tabii ki onların da birkaç gün eve alışmasını sağlıyorum. Ondan sonra saksı değişimlerini de yapıyorum ama bunu biraz beklemiştim. Üzerinde çiçeği var diye çiçeğine kıyamamıştım ama gördüğünüz gibi evet şöyle bakın diğer topraklarını temizledik. Evet, ben şu elimi temizleyip evet arkadaşlar ben ellerimi temizledim. Şöyle şu toprağımızı biraz ileriye almak istiyorum. Şöyle saksısını da aynı zamanda değiştirmek istiyorum. Çünkü bunlar üretim saksısı, bakın. Çok fazla delikleri var. Şöyle bir saksım var, sıfır numara. Yalnız bunun da gördüğünüz gibi arkadaşlar dip kısımlarında delikleri açılmamış. Şöyle Kendim onun deliklerini açmaya çalışıyorum. Deliklerini açtıktan sonra devam edelim arkadaşlar. Evet, videomuzu fazla uzatmamak adına arkadaşlar ben şu şekilde gördüğünüz gibi deliklerini açtım. Şöyle toprağımızı yanımıza aldım. Şu çiçeğimizi birazcık daha ileriye itip toprağı şöyle çekmek istiyorum. Evet. Toprağımızı dolduruyoruz arkadaşlar. Daha önce söylemiştim hazır toprak kullanıyorum diye. Solucan gübreli bir toprak kullanıyorum. Evet, şöyle. Evet, bu kadar yeterli sanırım. Toprağını koyduk. Tekrar çiçeğimizi şu şekilde alıyoruz. Şöyle oturtuyorum. Kenar kısımlarını toprakla dolduruyorum. Evet, toprağımız gördüğünüz gibi arkadaşlar her ne kadar yumuşak da olsa biraz önceki gördüğümüz toprak suyu yeterince salmadığı için, suyu bünyesine hapsettiği için çiçeğimizin tamamen neredeyse kurumasına neden oluyordu. Son anda fark ettik. İşlerim dolayısıyla da ben de birkaç gün bakamamıştım çiçeklere. O şekilde de sararması artmış. Sararmış ve sararması artmış. Evet. Şöyle arkadaşlar hafif bastırıyorum. Toprağını koydum. Şöyle yaklaştıralım. Evet, şurayı temizliyorum. Evet arkadaşlar, masamızı temizledik. Çiçeğimizi diktik. Gördüğünüz gibi kalanşomuzu ne yapıyoruz? Her zaman olduğu gibi çok olmamak şartıyla az bir miktar can suyunu da veriyoruz. Şöyle çeviriyorum. Evet, can suyunu da verdik. Kalanşomuzun sağlıklı bir şekilde artık büyümesini bekliyoruz arkadaşlar. Şu arada şunu da göstereyim. Bakın bu çiçekleri biraz daha geçtikten sonra bunları ne yapıyorum? Çiçeklerin bittiği noktadan ben kesiyorum. Ama bunun biraz daha vakti var. Ondan sonra kesimini, temizlemesini yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bizleri beğenmeyi, kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum.